Evet arkadaşlar, bugün otoparkta bir gün geçirmek adlı videomuzu yapıyoruz. Salih abimizle çekeceğiz bu videoyu. Salih abi yaşadıklarını anlatacak. Ne yaşıyor, ne oluyor, bu işin, bu mesleğin zorlukları ne, otoparkçı olmanın zorlukları ne? Tokat'ta otoparkçılık yapıyor. Kendisi Has Erzurumludur. Yani orada doğdu ama Turhal'da yaşıyor. Buraya geliyor, ekmeğinin peşinde. Emekçi bir insandır. Bu işin zorlukları çok zaten. O da anlatacak zaten videoda neler yaşadığını, neler gördü, bugüne kadar neler oldu. Bu işin iyi yanı da var, kötü yanı da var. Bunlardan bahsedecek biraz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yanımda kim var? Salih abi var. Kral. Turhallı. Otoparkçıların kralıdır. Zamanında beraber de çalıştık. Gerçekten çok efsane insandır. Yani hayatta iyi ki tanımışım, iyi ki tanışmışım dediğim insanlardan biridir. Kaliteli bir insandır. Turhallıdır kendisi. Buraya çalışmaya geliyor, emek veriyor, emekçidir. Salih abiyi seviyoruz. Abi nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Ben de 6 yıldır buradayım. Eşinden, dostundan, arkadaşlarından hepsini seviyoruz. Tokat güzel bir yer. Gelip görmenizi isteriz.
Otoparkla ilgili düşüncelerin ne abi? Burada işler nasıl yürüyor?
Burada işler iyi. Bazen bazen alabiliyor, bazen oluyor, bazen olmuyor. İşte öyle idare ediyoruz.
Olduğu kadar abi.
O
Senin canın sağ olsun ya.
işte öyle gidiyor. Eşinden, dostundan geçinip gidiyoruz. Efsane geri döndü, efsane.
Yakışır kral. Yapıştırmaya devam.
Heh, tamam. Anlıyor musun?
Hesap kabarık.
Şuraya yapalım, görünmesin.
Bozduk görünmesin. Buyur abi. Şimdi nasıl? Gel geri. Yavaş, yavaş.
Şu an aracı park ettiriyor Salih abi. Emekçi insan. Güneşin altında akşama kadar çalışıyor, sabah akşam. Zor. Allah'a çalışanlar herkese kolaylık versin yani.
Bir adam motoru çekiyor buraya. Motor çekme yasak. Bu sıra park edemiyoruz. Ne yapmamız lazım? Müşteriye yer bulmamız için mecbur motorları kaldırıyoruz. Motoru kaldırmasa adam ikinci parka ediyor. İkinci parka eyledi mi trafikten ceza yiyor. Onun için mecbur kalıyoruz. Motorları elimizden geldiği kadar aralara koymaya çabalıyoruz.
Şimdi motosiklet oraya geldi. Araba gelip park edemiyor yani, zor.
Yani zor, zor. Onun için müşteriye de yer bulamıyoruz.
Durumlar böyle. Bu işin zorluklarından biri de bu.
Zorlukları var. Kimisi vermem diyor. Kimisi bugün benim hiç borcum yoktu. Bu ne zaman yazıldı? İşte ben hiç Tokat'a gelmedim. Ben hiç park etmedim deyip duruyor.
<laughs>
Mecbur tarihiyle gösteriyoruz.
Emekçi insanın hali her zaman bir başka oluyor arkadaş.
Zaten 2013'ten bu yana çalışıyorum. Her kesimden de çok iyiyim. İşimizden de memnunuz. Çalışıyoruz. Ekmek parası için gidip geliyoruz. Başka bir alternatifi yok. Artık pek iş olmadığından çalışıyoruz. Ama müşteriler de biraz itiraz ediyor. 10 dakika olmadı, 5 dakika oldu, 5 dakika olmadı, 15 dakika oldu. Benim borcum yoktu, nereden geldi nereye? Daha bir şey diyemem.
Evet arkadaşlar. Salih abinin durumlar böyle. Yani yaşantıları bu. Ne yaşıyorsan anlatıyor. Şu an otopark ücreti alıyor Salih abi.
Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı, hayırlı günler olsun herkese. Sabah Tuzal'dan geliyorum. 6 yıldır burada çalışıyorum. 6 yıldır burada çalışıyorum. Sabah geldiğimizde kahvaltımızı yapıyoruz. Poğaçamızı alıyoruz. Aslen Erzurumluyum ben. Tokat'ın vatandaşları da çok iyi. Çok olumlu. Bazıları itiraz ediyor. İşte benim borcum yoktu, ne zaman oldu? İşte benim araba burada yoktu. Benim bu kadar borcum yoktu. Öyle itiraz edenler oluyor. Ama itiraz edenler oluyor ama yine de sağ olsun olumlu davranıp yine de alıyor. Onun için yapacak başka bir şey yok. İşte işimizle, gücümüzle ekmek parası için geliyoruz.
Peki abi ne diyorlar? Niye itiraz ediyorlar?
İtiraz etmeleri
Bu işin zorlukları ne? Anlat biraz.
zorlukları zor. Yani arabayı park ettiriyorsun. Park ettiriyorsun ama adam ben diyor işte bir şey demiyor. Bir sağ ol bile demeyenler var. Ama olumlu olanlar da var yani. Elimizden gelen imkan neyse harcıyoruz. Biraz zorluk oluyor.
Peki para vermeyenlerin bahanesi ne? Ne diyor da vermiyor bu adamlar?
Bahane işte benim borcum yoktu. Ben hiç Tokat'a gelmedim. Halbuki Tokat'ta olduğunu 6 yıldır ben burada çalışıyorum biliyorum. Ama gerek yok işte yine de olumlu oluyoruz. Vatandaşlarla iyi geçinmeye çabalıyoruz. İyi de arkadaşlarımız var ya.
Peki başka zorluklar var mı bu işin?
Başka zorlukları işte Başka zorlukları da araba yazdığında kaçırmayacaksın. Veya da adam arabasına biniyor, takip edeceksin. Yazdığında yani olumlu olacaksın, olumlu davranacaksın. Vatandaşlarımız olumlu davrandıkça kendileri de olumlu oluyor.
Peki bir araba geldi. Aracını park etti. Sonraki süreç ne oluyor? Fiş mi kesiyorsunuz? Parayı nasıl alıyorsunuz?
Fiş kesiyor.
Araba geldi, park etti. Buradan anlat.
Saati 3 lira, girişi 2 saati 5 lira, 2 saatten sonra direkt 10 lira oluyor. Makinede zaten gün boyu 10 lira zaten söylüyoruz.
Gün boyu 10 lira yani.
Arkadaşlar da fişine bakıyor.
Park eder park etmez yazıyor musunuz?
Bir 5 dakika bekliyoruz.
Parayı ne zaman alıyor?
5 dakika bekledikten sonra yazıyoruz. Yani 5 dakika bekleme süremiz var.
Evet.
Bazıları diyor ki işte benim bir 10 dakika 15 dakika işim var diyor. Onları da idare ediyoruz.
Tabii yani insanlık.
Onların da hakkı yani. Öyle olumlu davranıyorlar.
Para ne zaman alınıyor?
Para arabaya geldiğinde bir saati geçtiğinde zaten alınıyor. Akşam olduğunda da makinemizi götürüyoruz ofise. Ofiste kaç lira makinede yazıyorsa o para alıyor. Ailemizi de aydan aya alıyoruz.
Teşekkür ederiz abi bizi bilgilendirdiğin için.
Hadi ben
Faturası kabarık mı?
ya neredesin ki sen ya? Şey fişini koyuyor.
Borcu kaç borcu? Hesap kabarık.
Hesap kabarık. 198 lira. 198 lira arkadaş borcu var bunun. Bugün vereyim, yarın vereyim, öbür gün vereyim. Öyle gidiyor.
Benim adım Salih, soyadım Kaya. Esas Erzurum Oltu'danım. 23 yıldır da Turhal'dayım. Tüm arkadaşlara, iş arkadaşlarıma başarılar dilerim. Hayırlı günler olsun.